Temel bilimlerden mühendisliğe, sağlık bilimlerinden sosyal bilimlere kadar tüm alanlardaki teknolojik yeniliklerin dünya çapında sunulmasını, hatta ticarileşme süreçlerinin kolaylaştırılmasının hedeflendiği kırk beş paydaş üniversitenin destekleriyle düzenlenen birinci Uluslararası Teknoloji Transferi Sempozyumu'nun açılışı on dokuz Mayıs Üniversitesi Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Bugün Gazze'de yaşananları bu gözle yeniden okumak gerekmektedir. İnsan hakları, uluslararası hukuk, mahkeme, yargı, değer ve daha ne ürettiyse Batı medeniyeti hepsini yok etme pahasına İsrail terör devletince sürdürülen soykırım ve ahlaksız savaşın içinde ve arkasında yer aldı. Hakikati artık gözümüzün içine sokuyorlar. Birlikteysen güçlüsün, güçlüysen hak ve hukukun var. Aksi takdirde varlığının hiçbir anlamı yok.
Yani Türkiye artık araştırma yapmayı e, gerçekten öğrendi. Özellikle özel sektör çok kuvvetli ilerliyor. Yani bunu belki burada akademisyen hocalarımız çok fazla, üniversite rektörlerimiz ama özel sektör çok daha hızlı ilerliyor bu programda. Yani Avrupa'nın desteklerinde e, üniversitelere göre çok daha hızlı ilerliyor. Yine esasında burada ilk kez bunu da paylaşıyor oluyorum. E, bu program da esasında tamamen teknoloji transferine fayda sağlamak için. İşte TÜBİTAK'ta akademisyen hocalarımızın tamamladığı birçok proje var. Diğer tarafta da TEYDEB'de de sanayinin projeleri var. Bir de tek işte biraz önce bahsettiğim teknoloji transfer desteği, patent lisanslama desteği var. Ama esasında patent öncesinde birçok bilgi esasında sanayiyle çalışılarak, birlikte çalışarak geliştirilebilecek durumda. Ama o A R D E P'te tamamlanmış akademisyen projelerinin tamamı, özür dilerim büyük çoğunluğu ne yazık ki rafta kalıyor. Ve sanayi de kendine yenilikçi konular bulmaya çalışıyor.
Toplum deyince sahada olmak gerekiyor. Özellikle Samsun bu konuda çok güçlü. İnsan kaynağı güçlü bir şehir, aynı zamanda dünya ile entegre bir şehir Samsun. Özellikle ilk çağlardan bu yana bereketli topraklarla beraber Yeşilırmak, Kızılırmak, Vezirköprü Havzası'yla beraber tarımı güçlü bir şehir. Tarımla birlikte tarımsal ticaret, sanayi, sanayileşmeye güç vermiş. Sanayileşme sonrasında da bilgiyi ve teknolojiyi buraya transfer etmiş.
Çevre, Şehir ve Kültür Başkanı.